Bir Üsküdarlı olarak Beyoğlu ismini ilk defa ne zaman duyduğumu hatırlayamam. Ama Beyoğlu'nu bin dokuz yüz kırk yılları başından itibaren gelerek, gezerek çocuk hafızasıyla hatırlıyorum. O zamanlar Beyoğlu'na çıkmak için yolumuz şöyleydi. Üsküdar'dan vapura bineriz, köprüye geliriz, bir parçacık yürüyüp tünelin Galata istasyonuna varırız. Oradan binip birkaç dakika süren yolculukla tünel semtine çıkarız. Bu şekilde nereye gideceksek, çünkü bizim en ziyade gideceğimiz yer İstiklal Caddesi olurdu. Buraya alışveriş için çıkılırdı. Eğlence kastıyla, yani bir sinemaya gitmek yahut bir yerde bir şeyler yemek gibi maksatla çıkılırdı. Ondan sonra da belki Taksim'e kadar varıp oradan yine aynı yolla geriye dönmek en çok yaptığımız bir hareketti. Tünele çıktıktan sonra karşımıza ilk gelen, sonradan Mevlevihane olduğunu öğrendiğim Galata Mevlevihanesi veya Kuledibi Mevlevihanesi ki o zamanlar metruk bir vaziyette, benim de onu ayırt edecek bir yaşım henüz yok. Tünele dair hatırladığım şöyle bir hadise var. Galiba bin dokuz yüz kırk dört yılıydı. O zamanki tünel şimdiki gibi modern değildi ve kayış sistemine göre çalışırdı. Yani tünel semtindeki bir kayış vagonları çeker, iniş içinde bıraktığı zaman tekrar aşağı kadar iner. Herkes de bu şekilde gitmiş olurdu gideceği yere. Zaten iki yer var gidilecek. O zaman kayış kopmuş ve bütün vagonlarıyla beraber Galata istasyonundan Tren, yani o zaman e, kayış kopmuş ve Galata istasyonunda vagonlar yola kadar çıkmıştı. Hatta üstlerini böyle yeşil kocaman örtülerle örtmüşlerdi. Bakın bunca yıl geçti, hala unutamamışım demek ki. Galiba bir takım ölenler de oldu ama onu hatırlayamıyorum. Fakat büyük bir kaza idi bu. Efendim, tünel tarafında e, yola çıkınca daha evvelden tespit edilmiş hangi mağazaya gidilecekse onun önüne gidilir ve içeriye girilir, alışveriş yapılır vesaire. Beni çocuk olarak ilgilendiren şu idi. Galatasaray Taksim arasında bir mağaza vardı. Bu Japon mağazası diye anılır. Hakikaten içindeki e, satılanlar Japonya'dan gelen çocuk oyuncakları. Hepsi de tahtadan yapılmış. Mesela bir tren, arkasında vagonları gibi. Ben onlara bayılırdım, bütün çocuklar gibi tabii. Oradan da bir alışveriş benim için edilirdi muhakkak. Bu devirde demek ki Japonya'nın tabii daha teknik konularda bir ilerlemesi olmadığı için oyuncak, düşünün, Japonya'dan Türkiye'ye yollanıyor ve burada müşteri bulabiliyor kendisine. Onu unutamam. Uzun yıllarda o oyuncakların saklanılabilecek olanlarını sakladım. Artık gençlik yaşlarına girince de bir manası kalmadı. Herhalde bir çocuğa verdim. Galatasaray'dan evvel, yani Tünel Galatasaray arasında en çok rastlanılan binalar elçilik binalarıydı. <clears throat> Aslında İstanbul, yani Dersaadet, e, payitaht olduğu için bütün Avrupa ülkelerinin ve Amerika'nın büyük elçilikleri hep ya İstiklal Caddesi'nde ya bir arka sokağında, mesela Amerika Büyükelçiliği, İngiliz Büyükelçiliği gibi. Fakat tünele yakın kısımlarda Avrupa ülkelerinin büyükelçilikleri vardı. Vaktaki Ankara payitaht edinildi bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren. O zaman buraları konsolosluğa döndü ve büyükelçilikler yıllar içinde, hemen de değil, yıllar içinde Ankara'ya nakledilmiş oldu. Ama hala bugün bakımlı olarak o konsolosluklar bilhassa Tünel Galatasaray arasında varlığını korumaktadır. Taksim'e gelince orada sıra servilere giden bir yol mevcuttu. Ama biz Taksim Meydanı'nda gözümüze tarihi bina olarak çarpan Maksem mevcuttu. Beyoğlu eskiden e, su cihetinden çok sıkıntılı bir yermiş. Zaten Beyoğlu dediğimiz yer Galata Kulesi'ne kadar bir kısım. Ondan ötesi boş. İlerleyen yüzyıllarda yavaş yavaş dolmuş. Hele Sultan birinci Mahmut devrinde e, Bahçeköy'den su getirildikten sonra kıymeti daha da artmış tabii ve oraya bu suların taksim edileceği bir tesis yapılmış. Zaten Maksem demek taksim yeri demek, taksim edilme yeri demek. Yani gelen suların muhtelif yerlere taksim edilmesi. Biz şimdi oraya nedense Maksem demiyoruz da Taksim diyoruz. Yakışanı aslında Maksem'dir. Taksim Meydanı'na çıkıldıktan sonra Dolmabahçe'ye doğru inen bir yol vardır ki eskiden adı Gümüşsuyu Caddesi'ydi. Osmanlı devrinde İstanbul'un en büyük mezarlıklarından biri işte oralarda. Yani Taksim Meydanı'nın denize bakan tarafından aşağılara kadar inen büyük bir mezarlık. Buna Ayaspaşa Mezarlığı adı veriliyor. <clears throat> Karşı tarafında mesela Park Otel yapılmış. Onun bulunduğu yerde her taraf büyük bir Osmanlı mezarlığı. Fakat buna yirminci asrın başından itibaren peyderpey küçülterek kaldırmışlar. Orada Alman Büyükelçiliği, sonradan konsolosluğu olan büyük bir bina vardır. Onun karşısı tamamen Gümüşsuyu Askeri Hastanesi'ne doğru mezarlık. Osmanlı devri taşları. Hatta ben şöyle bir şey hatırlarım. O bahsi daha açmadım ama açayım. Ben bin dokuz yüz altmış üç yılından yetmiş sekiz yılına kadar esas meslekim olan eczacılığı orada icra ettim. Alman konsolosluğunun karşısında Gümüşsuyu Eczanesi diye bir eczane açtım. Yanımızda birkaç boş arsa vardı. Oralara bina yapılacağı zaman tabii temel kazmaları icap etti ve orada pek çok Osmanlı devri mezar taşının çıktığını kendi gözlerimle gördüm. Şimdi blok halinde aşağı doğru binalar indiği için orada mezar taşları da orada yatanlar da apartmanların altında kalmıştır. Hani bir nakli kubur yapılmadı oradaki e, vefat etmiş kimselerin kemik kalıntılarını almak için. İstiklal Caddesi'ne dönecek olursak orada tamamen modern bir cadde sayılabilir. Arada bir Galata Sarayı, Galata Sarayı tünel civarında bir yer. Yani Osmanlı devrinin mülkiyesi gibi bir şey İkinci Bayezid devrinde kuruluyor ve Osmanlı Devleti'ne adam yetiştiriyor. Ondan sonraki merhalede Topkapı Sarayı Enderun. Yani oradan da Enderun'a gidiliyor. <clears throat> Oranın ağalarından bir Hüseyin Ağa var. Ağa Camii diye bugün anılan camiyi yaptıran zat aşağı yukarı dört yüz küsür yıllık bir cami ama yanmış arada birkaç defa ve asli hüviyetini kaybetmiş. Ama bugün orada mevcut ibadetgah olarak başka da bir şey yok. Şimdi Taksim Meydanı'na bir yenisi şükür ki yapılıyor. Bu arada ibadetgah olarak Kamer Hatun Camii vardır. İngiliz konsol, o zaman Büyükelçilik tabii, şimdiki konsolosluğun altında. Kamer Hatun da Yavuz Sultan Selim'le münasebeti olan bir hanımdır. Dadısı mı öyle bir şey, şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Orası Mimar Kemalettin tarafından yirminci asrın başlarında yeniden yapılmış. Tabii Beyoğlu'nda daha ziyade ekalliyetler oturuyor, Levantenler oturuyor. Yani Osmanlı'dan oturanlar daha az olduğu için ibadetgahlar da o nispette az.
Bugün Galatasaray Lisesi'nin bulunduğu yerde eskiden bir kışla mevcut. Bu kışla Sultan Aziz devrinde yaptırılmış babası adına. Fakat Batı ile münasebetlerimiz ilerleyip de orada bir yabancı dil öğreten, Fransızca öğreten mektep Galatasaray Sultanisi açılmak düşünülünce kışla oradan çıkmış ve Galatasaray Sultanisi sanıyorum bin sekiz yüz altmış sekizdir orada faaliyete başlamış. Cumhuriyet devrinde de Galatasaray Lisesi oldu. Hala da devam ediyor. Onun üstünde bir kitabe vardı. Kışla devrinden kalma bir Galatasaraylı büyüğümüz vardı. Ziyad Ebu Ziya Bey. Ziyad Ebu Ziya Bey o kapının üstündeki kitabenin zaman içinde maden üzerine pirinç madeniyle kesilip vidalandığı için zaman içinde döküldüğünü görmüş ve o e, kitabenin de metnini zapt etmiş. Bir gün bana dedi ki o kitabeyi size versem tekrar yazıp kestirtelim pirinçten ve oraya asalım. Niye olmasın dedim. Ben de e, hattat kimliğimle o kitabeyi yazdım. E, pirinçten Salih Balak Babalar isimli sanatkara kestirttik. Çok güzel oldu. Onlar vida ile madeni kapının üstüne vidalanacak ve kalacak. Dört satırlık bir kitabe. Fakat o devirdeki Galatasaray Lisesi'nin idarecileri batıya açılan bir pencerenin üstünde hala böyle modası geçmiş eski yazıların olmasını hazmedememişler ve bunun konmasını arzu etmemişler. O arada Ziyad Ebu Ziya Bey de vefat etti, göremedi. Bir müddet sonra yeni tayin edilen müdür oraya bu hadiseyi işitmiş ve kitabı gereken yere vidalayarak koydurmuş. Ben çok sevindim tabii. Kendisiyle tanışmamakla beraber telefonu açtım ve tebrik ettim. E, mazimden mi utanacağım? Tabii koyacağım dedi ve bu açık yürekliliğini Erdoğan Bey'in hiç unutamam.
Beyoğlu'nun eğlence faaliyetleri de vardı. Şöylesine, <clears throat> bir kere Türk musikisi geçerliydi. Batı musikisine de çalışan yerler oluyor, muhakkak vardı. Ama Türk musikisi ile şöyle bir şey görüyor, hatırlıyorum. yirminci asrın Türk musikisindeki ses itibariyle zirve ismi Münir Nurettin Selçuk her yıl beş defa aşağı yukarı yol üzerindeki saray sinemasında konser verir. Klasik eserlerden başlayıp zamanımıza doğru gelir ve fevkalade beğenilirdi. Hiç yer bulunmazdı salonda. Bunun dışında Taksim Meydanı'nın Şişli'ye bakan tarafında Taksim Belediye Gazinosu diye anılan bir gazino vardı, belediyeye ait ve çok büyük merdivenlerle oraya çıkılırdı, yüksek merdivenlerle. Orada da her pazar sabahı bir hafta Türk musikisi, bir hafta Batı müziği konseri verilirdi. Tabii belediyenin olmak dolayısıyla bu iki kuruluş da belediyeye ait olduğu için rahatlıkla yapılır. Gece masalar etrafında sandalyeler ertesi sabah kaldırılıp bir salon, sinema yahut konser salonu havası verilir. Herkes gelir, orada seyreder. Ben bin dokuz yüz elli bir yılından itibaren hem Münir Bey'in saraydaki konserlerini hem de İstanbul Belediye Konservatuvarı Türk Musikisi İcra Heyeti'nin konserlerini orada dinlemeye başladım. Sonra bin dokuz yüz elli altıda oraya Interkontinental Oteli'nin yapılma meselesi çıkınca konserlerden vazgeçildi, gazino yıkıldı ve konserler hemen yolun karşı tarafındaki Şan Sineması diye anılan bir yere taşındı ki tünel biçiminde, yani konser salonu deyince en sona hatıra gelecek bir yerde o konserler yapılmaya başlandı. Doğrusu giderdik ama eski zevkimizi bulamazdık.
Bir de burada tiyatrolar vardı. Tiyatroların içinde bir kere yeri sabit olan tepe başında İstanbul Şehir Tiyatroları dram kısmı, komedi kısmı diye iki ayrı bina mevcuttu. Dram kısmı hani böyle batıda bulunan klasik kadife kaplı koltukları, e, galeri etrafındaki locaları vesairesiyle çok hoş bir yer. Hakikaten ağırlığı olan dram e, eserleri oynanırdı. Yani orada mesela Hamlet'i seyretmişizdir. <clears throat> Komedide ise amfi tarzında daha basit bir bina idi. O galiba kendiliğinden yıkıldı ama şehir tiyatrosunu kasten yaktılar ve o güzelliği kaçırdılar. bin dokuz yüz herhalde ellili yılların sonunda oldu bu iş. Bir daha da yapamadılar. Şimdi T R T'nin e, otoparkı olarak kullanılan bir boşluk var orada. İstiklal Caddesi'nde ise küçük sahne vardı. Küçük sahnede çok güzel e, eserler oynanırdı. Sonra küçük sahne, şeyden Galatasaray'ından tünele doğru giderken de ellili yılların ortasında açılmış Muammer Karaca'nın bir Muammer Karaca tiyatrosu vardı. O komedi oynardı ve çok tutunurdu o da. Yani çok uzun zaman evvelinden biletini almak icap ederdi girebilmek için. Cadde üzerinde lokanta falan çok azdı o zaman. Bir meşhur Abdullah Efendi lokantası vardı. Hemen şeyin Ağa Camii'nin yanında. Orada bir de eczane olarak meşhur e, Rebul Eczanesi vardı. Sonra o bahsettiğim çok lüks ve üst seviyede kimselerin devam ettiği e, Abdullah Efendi lokantası. Oraya gençliğimizde bir arkadaşımla beraber gitmiştik. Büyük de bir para ödeyerek ama hiç olmazsa aklımızda kalmamış oldu. Abdullah Efendi lokantası sonra Emirgan üstünde kendilerine ait bir bahçeye taşındı. Şimdi hala var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ama buradaki hep tanınmış kimselerin devam ettiği bir yerdi.
Galata'ya dönersek, o zamanlar İstanbul'da tramvay işlerdi. Tramvaylar Eminönü'nden kalkarlar ve Bebek'e kadar giderlerdi. Sahil düz yol olduğu için arkasına iki römork ilave edilirdi tramvayın. Yani tek bir vagonla gitmez, arkasında iki e, römorku bulunurdu. Yokuş olmadığı için rahat gidebilirdi. Buna mukabil mesela Suriçi'nden, Aksaray'dan kalkan bir tramvay böyle römorkla gidemezdi. Çünkü Şişhane biliyorsunuz, Karaköy'den sonra Şişhane bir yokuştur. O ikinci römorku kaldıramazdı. Onun için tek tramvay, tek vagon bu seyahati götürür. Biz de çok kullanırdık tramvayları. Yalnız Rumeli yakasında değil, Üsküdar yakasında da tramvay çoktu. Rumeli yakasında ya tünelden kalkıp Kurtuluş, Maçka, Şişli gibi semtlere giden kısa mesafeli tramvaylar vardı veya Sur içinden gelip Mecidiyeköy'e kadar giden. O zaman Mecidiyeköy Beyoğlu'na dahil değildi ama bilhassa dut mevsiminde büyük dutlukları vardı ve pek çok da altında içkisiz gazinosu vardı. Oraya gidildi mi önce çay kahve içilir, ondan sonra dut istenir. Zaten pek çok ağaç olduğu için her an toplanmaya hazır. Toplarlar, kocaman bir tabağın yahut kasenin içinde dutları size getirirler. Afiyetle yerdiniz.